Geri gel, geri gel, geri gel.
Arkadaşlar geri çalışalım.
Abi neredesiniz? El kaldırın.
Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı
Engin, Engin. Engin adamı var.
Böylece akaryakıt, bakım onarımlarına başlayacağımız Abide Köprülü Kavşağı, Doğu Batı aksı olan Gaziantep Habur Karayolu ile Kuzey Güney aksımız olan Şanlıurfa şehir merkezi Diyarbakır yolunun kesiştiği Şanlıurfa şehir trafiği açısından da kilit bir noktada bulunmaktadır.
Mazbut insanların asırlar boyu kardeşlik içinde yaşadığı kutsal topraklar. Bu toprakların değerini Türkiye olarak çok iyi biliyoruz. Bu topraklar susuz olduğu dönemde yoklukla, yoksullukla asırlar boyu mücadele etti. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti yaklaşık elli yıldır bu makus talihi yenmek için çok önemli paraları bu bölgeye aktardı. Bugün beş küpe dediğimiz Fırat'ın üzerindeki beş barajımızla artık topraklarımız sulanmaya başladı. Şehrimiz yaşanılır hale gelmeye başladı. Köylerimiz, kasabalarımız Nefes alınacak hale gelmeye başladı. Emek veren herkese buradan şükranlarımızı ve minnetlerimizi sunuyoruz.
Önce Şanlıurfa'ya gönderildim, tayin edildim diyelim. Sayın Başbakanımız çantanı al, valizini al, doğru Şanlıurfa'ya gideceksin dedi. Doğrusu bir anda duraksadık ama itiraz ne mümkün? Emredersiniz, vardır bildiğiniz bir şey dedik. Valizimizi aldık, eve de uğramadan, eve de Allah'a ısmarladık demeden Şanlıurfa'ya geldik. Ve sekiz aydır seçimden sonra sekiz ay geçti, sizlerle birlikteyiz. Düzenli bir şekilde milletvekili arkadaşlarımla beraber Şanlıurfa'ya geliyoruz. Sizlere çeşitli sözler verdik. O sözleri verirken bazılarınız ya diyorlar ama diyenler gibi mi diyorlar? Çok şey söylendi Şanlıurfa'da, çok şey söylendi eski siyasetçiler tarafından. Acaba bu anlama gelen ifadeler mi diye endişe duyanlar, şüpheyle bakanlar oldu. Biz bunu gördüğümüz için sizlerin eline, yastığınızın altına koymanız için, kütüphanenize koymanız için bir kitapçık hazırladık. Ve dedik ki dört yılda size dört yüz projeyi gerçekleştireceğiz. Şanlıurfa önemli bir şehir. Az önce Sayın Valim anlattı. Bunun farkındasınız, bunun farkındayız. Ne yapılsa azdır Şanlıurfa'ya anlayışıyla sizlere taahhütlerde bulunduk. Ve onlardan biri olan Abide Köprülü Kavşağı'nın bugün temel atma töreninde olmaktan büyük heyecan duyuyorum, büyük gurur duyuyorum değerli kardeşlerim. Diyorsak çok yakın bir gelecekte inşallah Şanlıurfa'nın girişine ve bir dört tarafına Şanlıurfa Büyükşehir diye tabelayı asacağız inşallah kardeşlerim. Size Şanlıurfa'da bu konuda neler yaptığımızı, neler yapacağımızı biraz sonra anlatacak. Ve inşallah hava ulaşımında, kara ulaşımında yaşanan sorunların çözüm adresi birazdan huzurlarınızda olacak. Ben kendilerine bir kez daha teşekkür ediyorum. Bu köprülü kavşağımızın hızlı bir şekilde, kazasız belasız bir şekilde bitirilmesi ve Şanlıurfalıların hizmetine girmesini Allah'tan niyaz ediyorum. Cumanızı tebrik ediyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Yıldırım'ın kürsüye teşrifleri arz olunur.
Atıyoruz. Bu sene içerisinde de bitireceğiz. Temelini atacağız. Sene sonunda da bitireceğiz. Seçimlerden sonra Faruk Bey, sizin hemşeriniz, yeni hemşeriniz, milletvekiliniz, benim yakın arkadaşım Faruk Bey, sen de tayin oldun, ben de tayin oldum. Yalnız değilsin. Sen şark hizmetine tayin oldun, ben de şark hizmetinden garp hizmetine tayin oldum. Sen Bursa'dan Urfa'ya, ben de Erzincan'dan İzmir'e tayin oldum. Memleketin her köşesinde hizmet var. Doğusuyla batısıyla, kuzeyiyle güneyiyle, memleketin her karış toprağında yetmiş beş milyon vatan evladının yaşadığı her yere hizmet götürmek bizim boynumuzun borcudur. Hem Türkiye'de olacak, hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde olacak. Bu prensibimizden bugüne kadar asla ve asla taviz vermedik. Bugün Kıbrıs'ın havaalanı, Kuzey Kıbrıs Havaalanı, hava seyri sefer sistemi güneyde yok. Bugün Kuzey Kıbrıs'ın yollarının kalitesi güneyde yok. Nasıl başardık? İstediği kadar Avrupa, istediği kadar dünya güneye destek versin. Türkiye, Kuzey Kıbrıs el ele onların da önüne geçmeyi başardık. Gönlü gani insanların şehridir. Şanlıurfa yiğit, cesur, vatansever insanların harmanlandığı bir şehirdir. Evet, doksan iki yıl önce bu şehirde düşmanın zulmüne dayanamayarak kendi kendini kurtaran bir şehir olarak tarihte adını yazdırmıştır Şanlıurfa. Sizin bir türkünüz var. Kolumu salladım, toplar oynadı. Karataş içinde çete kaynadı. Yaşasın Urfalılar teslim olmadı. İşte Şanlıurfa böyle bir şehirdir.
Şimdi yıl sonunda diyor sözleşmesine göre bitecek ama biz daha tedbirli olmamız lazım, değil mi? Yıl sonu çok kritik. Kışa, kış kıyamet olmadan işin bitmesi lazım. Diyor ki Aralık sonunda bitecek. Biz Urfalılara soralım bakalım ne zaman olsun. dokuz diyen var, on diyen var, on bir diyenler var. onuncu aya nasıl?
Hazırız biz.
Sizin isteğiniz üzerine iki ay öne çektik. Ekim'de bitiyor. Tamam mı? Ekim sonu, Ekim sonu kavşak bitecek. Ona göre kardeşim. Firmanın ismi ne? Miraç Yol Firması yüklenici burada huzurunuzda, kendisine teşekkür ediyorum. Ekibine başarılar diliyorum. Tabii bu işin bu noktaya gelmesinde başta Sayın Bakanımız, milletvekillerimiz, valimiz olmak üzere emeği geçen karayolları çalışma arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Tabii bu inşaat süresinde biraz sıkıntı çekeceksiniz.
Ama ben hepinize Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkından selam getirdim, sevgiler getirdim. Urfalılar gibi direnme, mücadele etme fırsatı verildi. Bu fırsatı veren Rum komşularımız. Yıllarca bizi Kıbrıs'ta yaşamaktan mahrum etmek için, Kıbrıs'ta Türklüğü ortadan kaldırmak için bazen silahla, bazen almış olduğu tedbirlerle bizim geleceğimizi karartmaya çalıştılar. İşte biz o mücadele içerisinde ana vatanımız Türkiye'ye güvenerek, bir gün geleceğine inanarak evi
Urfa hazır mı? Yani ses yok, biraz cansız oldu. Hazır mı? Ha, şimdi oldu. Evet, Abide Kavşağı'nın temelini atıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ya Allah!
Bakanımızın hayratı. Hayrat, hayrat, hayrat.